Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere ünlemleri anlatacağım arkadaşlar. Derse başlamadan önce sizlerden çok ufak bir ricam var. O da kanala abone olmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmanız. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse ünlem nedir? Hemen başlayalım arkadaşlar. Acı, üzüntü, korku, sevinç ve şaşma gibi aniden ortaya çıkabilen duyguları ifade eden kelimelere, sözcüklere biz ünlem deriz arkadaşlar. Yani anlık duygularımızı ifade eder. Korkma, sevinme, şaşma gibi. Tek başlarına kullanıldıklarında pek bir şey ifade etmeyen ünlemlerden sonra bir ünlem işareti konur arkadaşlar. Şu işaret bildiğiniz gibi. Aynı zamanda birine seslenirken kullandığımız sözcükler de arkadaşlar ünlem olarak kabul görmektedir. Bu nedenle ünlemleri seslenme ve duygu ünlemleri olarak iki başlıkta incelemek mümkündür. Öyleyse hemen seslenme ve duygu ünlemlerimiz tablo halinde karşımıza gelsin arkadaşlar. Seslenme ünlemleri birine seslenirken kullandığımız sözcüklerdir arkadaşlar. Birine seslenirsiniz ya, ey dersiniz, hey, şşt, şşt, hu, bre, hoppala, hop birader. İşte arkadaşlar bunlar birer seslenme ünlemleridir. Ve dikkat ederseniz sonlarına bu ünlemlerin yine ne gelmiş? Ünlem işareti gelmiş. Aynı zamanda anlık sevinçlerimizi, korkularımızı, sevinçlerimizi paylaşırken kullandığımız sözcükler de ünlemlerdir. Örneğin aman, ay, a, tü tü, eyvah, of, vah vah, be, ha, o, o, oha, argo oldu ama e. İşte arkadaşlar bunlar da yine ünlem olarak kabul görmektedir. Ve bu sözcüklerin sonunda gördüğünüz gibi ünlem işaretleri kullanılabilmektedir. Ve burada dikkat etmeniz gereken bir şey de şu arkadaşlar. Bu ünlem sözcüklerinin sonuna evet ünlem işareti konur. Örneğin babanızı gördünüz ve dediniz ki eyvah babam. Böyle de kullanabilirsiniz ama şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlenin sonuna da ünlem işareti koyabilirsiniz. Dediğim gibi iki seçenek var. Ya direkt ünlem olan sözcükten sonra ünlem işaretini koymak ya da arkadaşlar cümleyi tamamlarsınız ve sonuna ünlem işareti koyarsınız. Eyvah babam gibi. Arkadaşlar az önceki tabloda ünlemleri gördük. Bu ünlem örnekleri dışında aşağıda yer alan sözcükler de ünlem olarak kabul görmektedir. Bunlar hay hay, dur, sakın, heyhat, yazık, güm, pat, miyav, çat, tıs gibi. Gördüğünüz gibi yansıma sözcükler de ünlem olarak kabul görmektedir arkadaşlar. Ünlem konusu oldukça basit bir konuydu. Burada sizlere özet bir şekilde ünlemleri aktarmaya çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır.
Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olmaktan ve düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin ve sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz. Aynı zamanda edebiyat derslerinde sizlere katkı sunacağına inandığım edebiyat çalışma kağıtlarını da bu videonun açıklamalar kısmındaki bağlantılardan bulabilirsiniz arkadaşlar. O P D F çalışma kağıtları da sizlere katkı sunacaktır. Açıklamalar kısmında edebiyat ders notları P D F şeklinde bir link var. Oraya göz atabilirsiniz. Öyleyse hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda derste tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.